seksen yıl önce herkesin atı vardı ama sadece zenginler araba alabiliyordu. Şimdi herkesin arabası var fakat sadece zenginlerin atı var. elli sene önce köyde yaşayanlar fakir, şehirde yaşayanlar zengin görülürdü. Şimdi köylüler şehre göçtü, zenginler ise köylerden evler alıyor, bahçeler alıyor. Sadece tek fark var, yaptıkları köy evlerine villa diyorlar. kırk sene önce köylü sofrasını beğenmeyip burun kıvıranlar, şimdi köy kahvaltılarına servet ödüyorlar. otuz sene önce doğalgaz kullanmak ayrıcalıktı. Evine doğalgaz çektiren bununla hava atardı, övünürdü. Şimdi evine soba kurabilen, ateş yakabilen, közde çay pişirebilen hemen sosyal medyaya fotoğrafını atıyor. Onunla hava atıyor. seksenlerin kıyafetleri doksanlarda giyilse eski kafalı veya fakir denirdi. Ama şimdi seksenlerin kıyafetiyle dolaşana tarz deniliyor, moda deniliyor. Şöyle bir adım geriye çekilsek ve düşünsek, bu lüks gördüğümüz hangi şey yarın sıradan, sıradan gördüğümüz hangi şey lüks olacak acaba?